İyi günler sevgili dostlar. Söz verdiğimiz gibi bugün avukatım Seyit Veziroğlu, aynı zamanda dostum, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Devlet Bahçeli, <clears throat> Tuncer Bakırhan, Çetiner Çetin, Habertürk kanalı Mehmet Metiner ve AK Parti Milletvekili Azmi Ekinci hakkında terörle mücadele kanununa göre terörü ve teröristi övmenin suç olduğu maddeye dayanarak haklarında suç duyurusunda bulundu. Bu suç duyurusunu neden yapıyorum? Bu suç duyurusunu kendim için, partim için değil. Bu topraklarda şehit olmuş evlatlarımız için, tarihimiz için, onurumuz ve gururumuz için yapıyorum. Makamı, mevki ne olursa olsun, kim olursa olsun, önce bu toprakların, bu vatanın evlatlarının gururunu, onurunu sahip çıkmak zorunda olduğunu bilecekler. Eğer bunu yapmıyorlarsa onların bu toprakların evladı olduğuna inanmam. Bu vatanın evladı olduğuna inanmam. Türk'ün, vatandaşın, bu ülkenin insanının onuru bu kadar ayaklar altına alınmamıştır. Kendi şahsi çıkarları için, menfaatleri için eğer bu ülkeye ihanet eden kim olursa olsun affetmeyeceğim. Tek de kalsa gerekli müdahaleyi hukuk önünde yapacağım. Ama unutmasınlar. Bu milletin kinini unutmasınlar. Bizler bu vatanı korumak için milyonlarca şehit verdik. Bugünlerimizi yaşayabilmek için öğretmenlerimizi, kundaktaki bebeklerimizi şehit verdik. Kimse o şehitlerin üzerine basarak siyaset yapamaz. Buna bu millet müsaade etmez. Bizler müsaade etmeyeceğiz.